Başbakanlık Tanıtımı Fonu tarafından desteklenen birinci Siirt Sokak Şenlikleri başladı. Siirt Gençlik Sosyal Gelişim Derneği ve GAP Siirt Kültür Evi ortaklığıyla düzenlenen birinci Siirt Sokak Şenlikleri, Pervari'nin ardından Şirvan ilçesinde gerçekleşti. Türkiye'nin çeşitli sokak sanatçılarının yer aldığı şenliklere Letonya'dan da altı kişi katılıyor. Havaların yağışlı olması nedeniyle Şirvan Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinliğe öğrenciler katıldı. Müzik dinletisi, dans gösterileri ve sihirbazlık gösterilerinin yer aldığı sokak şenliklerini öğrenciler doyasıya izledi.
Bravo çocuklar.
Kaç kişi istiyorsun?
Abiler, ablalar buraya gelip bizlere oyunlar oynattılar.
Bir kişi mi? Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Gel sen gel.
Onlara o yüzden teşekkür edip onları tebrik etmeliyiz.
Evet sen.
Oyunları çok güzeldi, çok eğlendik.
Bugün burada palyaço gösterileri yapıyorlar, şarkılar söylüyorlar. Çok güzel, çok eğleniyorum.
Siirt Gençlik Sosyal Gelişim Derneği Başkanı Şükrü Emir Özorpak, projedeki amacın sokak sanatlarını kırsal alanlara yaymak, insanların moralini yükseltmek olduğunu ve bu projede yer alan herkesin gönüllü olarak faaliyet gösterdiğini söyledi.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Tanıtma Fonu tarafından desteklenen ve Siirt Gençlik Sosyal Gelişim Derneği, GAP Gençlik Kültür Evi ortaklığıyla düzenlenen birinci Siirt Sokak Şenlikleri'nin Şirvan ayağındayız.
Daha fazla. Daha fazla. Yavaş yavaş. Hamur gibi yoğurun. Yavaş yavaş.
Geçen hafta içerisinde bizler Pervari'deydik.
Şimdi herkes beyinde o kaşın yavaş yavaş aşağı geldiğini düşünsün.
Bu projedeki amacımız sokak sanatlarını kırsal alanda yaymak, insanlarda bulunan morali biraz daha yükseltmek, yaşamaya karşı olan morallerini yükseltmek.
Daha fazla. Hep beraber yapalım hadi. Hep beraber yapalım.
Bu projede bize yerli yabancı misafirlerimiz eşlik ediyor. Letonya'dan altı tane misafirimiz ve Türkiye içerisinden çeşitli sokak sanatçılarımız var. Onların hepsi ve bizim Siirt'te bulunan gönüllülerimiz, herkes gönüllü olarak bu festivalin içerisinde, bu şenliğin içerisinde yer alıyor ve bir şeyler katmaya çalışıyor. Bizler her ilçede etkinlik yapacağız Siirt içerisinde ve bu ilçelerde yaklaşık iki saatimizi geçireceğiz. iki saat sonunda eğer çocuklarımıza ve insanlarımıza biraz eğlendirebiliyorsak ne mutlu bize. Bu proje içerisinde bize destek olan, ciddi anlamda destekleri ve katkıları olan Siirt Valiliği ve İl Kültür Turizm Müdürlüğü'ne teşekkür etmek istiyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Oturmayın arkadaşlar, siz de kalkın lütfen.
Kolay gelsin.
Okay, so we are a group from Latvia and came uh, here to Siirt uh, to participate in a project, uh, street uh, uh, in street festival, street art festival, and uh, we really like Siirt. I think people here are really friendly and smiling, and the kids also are really kind. And I really like uh, that in our group, uh, we're playing with the kids, uh, we are have we can gain uh, so much positive uh, emotions uh, while we are playing with the kids.
Let me translate.
And okay, I'm sorry.
It's too long. Biz Letonya'dan gelen bir grubuz. Buraya birinci Siirt Sokak Şenlikleri için geldik. Buraya geldiğimizde ciddi anlamda çok sıcak insanlarla karşılaştık. Özellikle çocuklarla çalışmak çok eğlenceli. Onlar bize sürekli pozitif enerji veriyor ve bizim Siirt'te olmamızı sağlıyorlar. Ciddi anlamda çok eğleniyoruz. Burada inşallah bir daha gelmeyi de ümit ediyoruz buralara.
Herkes layık geliyor.